Küçükler kalsın, büyükleri alalım. İri diyelim.
Bunu alıyorum.
Al. <coughs> O da büyük sanki değil mi?
Şuraya tutarız.
Koyabilirsin elini üzerine. Evet. Oradan sen topla, buradan ben. Dağları taşları aşıp geliyorum.
Evet.
Bak tombul patlıcanlar. Görüyor musun?
Evet.
Ne kadar güzel. Pembiş pembiş.
Bunlar da iyi.
At, az kaldı aşkım. Bak o üstteki çok güzel.
Hmm.
Ali. Bu pembe güzel.
Bunu alacağım ya.
Patlıcanlar benim boyumu geçti.
Bunu alıyorum.
Hangisi? Tamam, olabilir. Büyük zaten.
Patlıcanların içinde üç tane var.
Evet. Boyum kısa olduğu için patlıcanlar bizim boyumuzu geçiyor.
Yok. Yok değil. Yiyormuş.
Yani.
Yiyormuş.
Görünen köy kılavuz istemez sözü.
Olmaz. Bu da gidik. Evet, patlıcan.
Şu da güzel, altı gitmiş. Bunun bunu kesebiliriz burasını.
Patlıcan devri bitti.
Tamam.
Göremedim, göremedim.
Göremedim, göremedim. Önce odunlardan alacağım biraz da.
Yalnız rüzgar da fena yalnız.
Rüzgar var, aynen. Şu küçük odunlardan almaya çalışıyorum. Ocak yakacağız şimdi.
Ben alıvereyim mi?
Çığırtma yapacağız bir de. Çığırtma yemeği yapacağız. Ocak çığırtması.
Ben alıvereyim istersen.
Başka... Ha?
Ben alıvereyim istersen. Sen tut.
Hoppa.
Tut ben şey yapayım. Güzelim.
Efendim tanem.
Sen tut.
Yok yok tamam.
Ya inat.
Zaten çok odun şey yapmayacağım. Hani bir tava hemencik patlıcan çok çabuk olduğundan dolayı çok fazlaya gerek yok.
İnat etme işte.
Şuradan şimdi tutuşturmak için ocağa çam pürçeği. Şimdi bunlarla ne kadar güzel, güzel tutuşacak. En güzel tutuşturma yolu. Tamam. Şu an bunlar bana tutuşturmak için yeterli. Hemen gidelim de ocağımızı yakalım.
Buna biz böyle yastık deriz. <laughs> Dayak koyuyoruz ki altına. Koyduğumuz, bu tutuşturmak için koyduğumuz pürçekler onun üzerine koyacağız. Alttan hava alsın. Direkt yerle temas etmesin, havasız kalmasın diye. Önce onu böyle altına koyarız ki üstüne koyduğumuz tutuşturma dallarını havada tutar o.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ah, peygamber devesi çıktı. Gördün mü?
Hmm.
Gel gel gel, yanarsın gel. Gel. Oy kıyamam. Atalım o tarafa da yanmasın. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle alttan yakıyorum bunu ben. Hı.
Ne güzel yanıyor biliyor musun?
Evet.
Biraz belki üşümeyiz de.
Isınmış oluruz.
Sıcaklığında ısınırız.
<laughs> Burası gerçekten soğuk bugün.
Evet, bayağı serin yani.
Buz gibi. Bugün soğuk.
Sanki artık kış kendini hissettirmeye başladı gibi.
Kesinlikle. Soğuk kendini hissettirdi bugün. Öf. Bir tane daha koyacağım. Çok odun koymaya gerek yok. Çünkü hemen az yemek yapacağız. Şimdi bu rüzgarla böyle tutuşup yanacak. Biz de o esna patlıcanlarımızı yıkayıp tavaya patlıcanlarımızı koyalım. Evet. Artık patlıcanlarımız da bunlar. Son patlıcanlar, öyle söyleyeyim. <laughs> Güzellerini seçtik.
Evet, belki de belki de son çığırtmamız olacak.
Evet. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle başımızı kestik. Baş kısmını kestik, pardon. Sonra böyle alaca soyuyoruz. Ve incecik olduğu için bunu çok alaca soyamıyorum. Sonra önemli olan bu patlıcanın zaten kesiliş şeklidir. Baştan böyle tutuyoruz. Yarım halde, yarım ay şeklinde, öyle söyleyeyim. Çevire çevire bunu hiç kopartmadan aşağıya kadar bunu bu şekilde tamamlamanız gerekiyor. Şöyle aslında bir spiral gibi bir şey oluyor. Basamak gibi bir şey oldu.
Evet.
Bunu hiç kopartmadan bu şekilde yapmak gerekiyor. Yine aynı şekilde devam edeceğiz.
İşin sırrı bu şekilde kesmekte. Tamam.
Yani bu şekilde tabii ki çığırtmanın özelliği bu şekilde kesilerek yapılıyor çığırtma. Bol zeytinyağında yapılıyor ve ocak ateşinde yapıldığında tabii ki lezzet katlanıyor. Bu şekilde hop yine kopartmadan aynı şekilde yaptık. Bir de şöyle söyleyeyim, bu e, pembe patlıcan deriz biz buna. Mor patlıcan ya da pembe patlıcan derler. Bizim burada Ege bölgesinde özellikle Bergama'da çoğunlukla bu patlıcan yetiştirilir ve bu patlıcan çok sevilir. E, bu patlıcanda diğer siyah patlıcan gibi acılık yoktur. Yani bunlar lezzetlidir, tatlı patlıcandır bunlar. O yüzden acılık yoktur bunlarda. Bir iki tane daha böyle koyacağız. Ocağımız, oo, ocağımız da tutuşmuş, çok güzel.
O ocak baya baya yanmaya başlamış.
Ocağımız tutuşmuş iyice.
Tekrar.
Evet, ocağımız çok güzel olmuş.
Şu anda alevli bir şekilde yanıyor arkadaşlar ocağımızda. Tabii bunu biz dışarıda yapıyoruz, evin içinde değil. Burası tarlamız. Gördüğünüz gibi burada bir de lavabomuz var.
Buz gibi bir havada.
Soğuk bir havada, evet.
<laughs> O soğuk havada biz,
Artık son ürünleri toplamak için geldiğimiz için gelmişken çığırtma da yapalım dedik.
evet,
Son çığırtmamız olsun.
artık son ocak çığırtmamızı yiyelim dedik. Bir daha Allah ömür verirse önümüzdeki yaza artık. O zamana kadar ocak çığırtması yemeyeceğiz.
Evet.
Tavada evde yapabiliriz ama bu ocak çığırtması daha lezzetli oluyor tabii ki. Hatta hmm, şimdiden ağzım sulandı. Ee, çığırtmanın üzerine bir de bol sarımsaklı bir yoğurt böyle ezip yapıp onu da üzerine döküp böyle ekmek batırarak yersin. Çok lezzetli olur.
Harika olur.
Yanında da kuru soğan. Ay, daha <laughs> yapmadan <laughs> canım çekti. İçine biber de koyuyoruz. Arzu ederseniz acı biberi seviyorsanız, hani çocuklarınız da acı yiyebiliyorsa hep birlikte e, içine acı koyup da birlikte de yiyebilirsiniz o şekilde. Bizim ailede biraz acı az sevilir. Eşim, ben, babam, evet oğlum seviyor ama annem ve kızım onlar biraz acı konusunda sıkıntılılar. O yüzden acı koymuyorum ben içine. Tatlı biberle yapacağız.
Son bir tane daha koyalım. Ondan sonra yağını koyup tuzunu da atacağız. Ondan sonra pişmeye bırakacağız.
Domates.
Domates daha sonrasında. Önce pişecek onlar. Piştikten sonra sağ olun. Sağ ol abla. Şimdi içine zeytinyağını döktük bolca. Çünkü patlıcan yağı bol çekeceği için, çok çekeceğinden dolayı biraz fazlaca koyduk. Sonra da tuzunu da atıyorum. Ve ağzını kapattım. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Tabii biz gelene kadar ocağımız baya baya güzel yanmış. <laughs>
Biraz daha odun koysak iyi olacak onu.
Koyarım şimdi zaten şey e, patlıcan çok çabuk olacak. O kadar da ateşe gerek yok aslında da.
Hı hı.
Şimdi hemen pişmeye başlar o.
Evet.
Ben bir de çatal getireyim.
Şu anda güzel güzel pişiyor.
Sonra domateslerimi getireyim. Çevirme zamanı geldi. Şimdi çığırtmayı diğer yöne doğru çevireceğiz onu şimdi. Oh. Biberlerini alayım. Oh. Rüzgar olduğundan ocak savruluyor iyice.
Zeytinyağını dökülmez değil mi?
Sönmüş kızarmaya başladılar. Şöyle attıralım biberleri öbür tarafa. Hah, kopardım. Keserken koparmadım. <laughs> Çevirirken kopardım. Neyse, yapacak bir şey yok. Hoppa. Tekrar pişecek. Birkaç defa daha böyle çevireceğiz. Sonra üzerine domates ve sarımsak koyup domatesi erittikten sonra da sonra yeme işlemine geçeceğiz.
Tamamen doğal. Her şeyimiz doğal değil mi?
Ezgi mi? Ezgi. Evet, artık çığırtmam oldu. Birkaç defa çevirdik. Sonra da şimdi üzerine de domates doğruyorum. Domates doğrayıp domateslerini dökeceğim. Sarımsak da doğrayacağım. Üç diş sarımsak da soydum.
Şu an ellerim üşüdü. O yüzden bıçağı bile düzgün tutamıyorum şu an. Ellerim buz gibi oldu.
Evet, bayağı soğudu hava.
Evet. Sarımsakları da doğruyorum şöyle irice. Tamam, şimdi bunu patlıcanın içine dökeceğim. Ellerimi bir yıkayayım. Şimdi üzerine de domatesi ve sarımsağımızı birlikte döküyoruz. Ağzını kapatacağım. Eridikten sonra en fazla iki üç dakika sürer. iki üç dakika sonra patlıcanımız hazır olmuş olacak. Şöyle altına da son birkaç parça şöyle odun ektireyim. Artık patlıcan yemeğimiz birazdan hazır. Patlıcan çığırtmamız birazdan hazır hale gelmiş olacak. Evet, patlıcanımızı artık açtık ve pişmiş. Mis gibi kokusuyla.
Maşallah çok güzel kokuyor.
Hmm, şu an kokusunu biz buradan hissedebiliyoruz. Mükemmel. Artık domatesler de bayılmış.
Ellerine sağlık.
Böyle ağır ağır odun ateşinde böyle ne güzel pişiyor demek bu oluyor. Ağır ağır, ağır pişmiş olması bu.
Evet, buharı görünüyor.